Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Annemizi saklarken yeni bölümünde neler olacak? Bora'nın elindeki deliller nihayet Handan'ın sırrını ortaya çıkaracak. Can'ın ağzından anne kelimesi çıkması bir bomba etkisi yaratacak. Derya ve kardeşlerinin bundan sonra annelerini saklaması neredeyse imkansız gibi bir şey olacak. Derya ve Ela'nın iki ayrı taraf olması aileyi tamamen bölmektedir. Handan yeni hayatına da ezilmeye başlarken kimin dost kimin düşman olduğunu bilmemektedir. Zerrin kaderini yaşayan Handan çok çaresiz kalacaktır. Handan her ne kadar Dündar'dan kurtulmak istese de bu mümkün olmayacaktır. Çünkü Dündar Handan'ı tamamen kendi kontrolünde tutacak. Füsun'un sakladığı sır eline geçmemesi gereken biri, bunu öğrenecek. Evet arkadaşlar. Analiz videomuzun sonuna geldik. Dizi hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.